Evet arkadaşlar. Benim Mayıs çiçeklerim açtı. Mayıs yılbaşıları, Paskalya diyorlar bunlara. Açmış benim prenseslerim. Bu ne, bu ne, bu ne Allah aşkına? Bu nasıl bir aşktır? Aşkı, aşkım benim. Bu ne güzellik. Bu turuncu Paskalya. Aşığım ben sana, kıyamıyorum. <laughs> Canım, canım. Çok tatlı, çok. Çok seviyorum bunları. Oh, hangi birine aşık olacaksın? Hangi birine aşık olacaksın? Hangi birine? Allah'ım, Allah'ım şunlara bakar mısınız? Allah'ım. Oy, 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 oy. Aşığım ben sana, doyamıyorum sana bakmaya. Kıyamıyorum. Oy canım, canım, canım. Bunların hangisine doyacaksın? Bak şimdi bunun aynı, aynı saksının içinde turuncu, turuncu ekmişim. Bak bu turuncu. Bu turuncu, bu kırmızı, bu saksının içinde bir sürü var. Şu, şu da kırık, kırmış, turuncu herhalde, bu daha açamamış. Bunları çok seviyorum. Bunlara aşığım ben. Bu telgraf çiçeği, bu pek güzel olamadı. Buna bak, ilgisiz kalınca olmuyorlar. Bu aşkım benim. Dibinde de, dibinde de şeyler, aşkın gözyaşları eksik değil, biber fidesi oluşmuş. Annem, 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 şuna bak, şuna bak, şuna bak. Şu kıza bak, şu çirkinliğe bak. Hı, bu çirkinliklere bakar mısınız? Çok çirkiniz biz. Hiç güzel değiliz. Hiç güzel değiliz. Hiç, hiç, hiç. Hiç biz aşkito değiliz. Hiç güzel değiliz. Hiç aşkito değiliz. <laughs> Can can aşkım benim. Turuncu aşkım benim. Turuncu sevgilim. Heh. Turuncum benim, turuncum. Bunlar böyle bir yıl bekletiyor ama beklemeye değiyor. Fazla uzun sürede çiçekleri kalmadığına göre bunların aşkı bir başka ya. Bu nasıl bir güzellik, bu nasıl bir Hiç güzel değiliz teyzeler. Abiler biz çok çirkiniz. Bu çok güzel büyümüştü bu benim. Kocaman olmuştu. Bu geçen sene buna bir hastalık oldu. Bütün yaprakları döküldü. Bu kadar kaldığına şükürler olsun. Allah'ıma şükürler olsun, bu kadar kaldı yine de. Bu kırmızım, bu kırmızı, bir tane büyük kırmızı var balkonda. Bu turuncu fidesi, bu da bu bu fide de turuncu gibi geliyor bana, evet. Bu da turuncu açacak çünkü ikisini aynı saksıya dikmiştim turuncu. Bu ortadaki de turun, turuncu olacak galiba. Canım benim turuncum. Evet. Bunlar bana sürpriz yaptılar, açtılar. Bu çirkinler. Bu çirkinler. Biz çok çirkin miyiz? Neyiz? Bu kırmızı. Annem, annem. Bunları, bunlara bakmaya doyamıyorum. Bunları seyrine doyamıyorum. Bunlar başka bir şey. Şuna bakar mısınız? Allah'ım bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bunlara bakar mısınız? Canım, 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 sizi çok seviyorum. Benim aşklarım, sizi çok seviyorum. Şu toprak saksıya da çok güzel çiçek oluyor. Toprak saksıda. Eskiden biz hep toprak saksıda çiçek yetiştirirdik. Toprak saksıda çiçek daha farklı, daha güzel oluyor. Şunun güzelliğine bak. Canım, bir tanem. Aşk bunlar, aşk. Bunlar benim pencerenin önündeki çiçeğim bu. Değişik bu. Bunun çiçeği, bu çiçek açmıyor. Böyle sadece böyle büyüyor. Ama kocaman olmuş. Neredeyse tavana erişecek. Daha yerden yukarı geliyor fidesi. Böyle büyüdükçe uzadıkça yaprakları dökülüyor. Dipten bir tane fide çıkarmış. Evet, burada da yine bu Paskalya'nın fidelerinden var. Bir tane açmıştı şu geçti çiçeği. Bir tane küçük minnak tomurcuğu var. Bunlar kalanşo yapraklarından diktiğim kalanşolar. Bayağı fide oldular. Sarmaşık. Bu da sarmaşık. Bu böyle değişik bir şey. Değişik bir kaktüs müdür nedir? Bir, böyle değişik bir tür. Farklı bir, bir çeşidi bunun böyle.
Evet, geldik pe- öbür pencerenin önüne. Bu atlas çiçeklerim kuruyordu. Çok üzülüyordum. Ama artık tazelendiler, büyüdüler. Bak serpildiler. İki tane kocaman dal çıkardı. Bu da, bu da tuttu. Bu aynı saksının içinde kırmızı ve pembe var. Bu yılbaşı çiçeklerim. Çok güzel yılbaşı çiçeklerim vardı. Hepsi kurudu. Bu kadarcık kaldı. Dibinde sukulent yaprakları kök saldı bak. Bu sukulentlere bayılıyorum. Böyle toprağın üstüne koyuyorsun yaprağını. Hemen kökleniyor. Oradan büyümeye başlıyor. Çok hoşuma gidiyor. Bu şeker begonya. Bir türlü büyümüyor böylece. Şimdi bahar geldi, büyümeye başlar belki. Bu bunlar dikenler çiçeği. Dikenler tacı. Canım benim aşkım. Bu şey, Arap saçı diyorlar herhalde buna. Arap saçı galiba bu. Canım benim Arap saçım. Minnak. Bazısı buna mi, mini, minnak şey diyor. Minnak tel, telgraf çiçeği ama bence Arap saçı. Tam adını bilmiyorum ne olduğunu. Böyle kocaman oluyor. Böyle salkım salkım yayılıyor aşağı doğru. Evet. Bu Arap saçı. Bu çiçek açıyor mu bilemiyorum. Çiçek açtığını bilen varsa yazarsa çok mutlu olurum. Evet böyle. Ne türlü çiçekler var. Farklı farklı, değişik değişik. Dışarıda begonviller, şu demirler, dışarıda çalışma var. Bunlar dışarıdaki begonviller. Begonviller başka bir güzel. İşte yine geldik. Yine geldik aşkitoların yanına. Bu güzel aşkitoların yanına geldik yine. Bunları seyre doyamıyoruz. Bunların seyrine doyamıyoruz. Çok tatlıyız biz. Çok güzeliz biz. Evet, çok güzeliz biz. Evet, geldik balkondakine. Balkondaki ay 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 ay, bunu nasıl anlatayım, nasıl tarif edeyim, bunun bu nasıl bir şeydir? Arkadaşlar bu nasıl bir şeydir?
Bu anlatmakla anlatılmaz. Nasıl, nasıl bir şey olduğu. Can, can. Bu nasıl bir güzellik aşkım. Bu nasıl bir güzellik. Bu anlatılmaz, bu anlatılmaz. Bu anlatılır gibi değil. Bu çok güzelim ben, çok güzelim ben, çok. Çok güzelim ben. Maşallah sana, maşallah. Nazar göz değmesin. Benim çiçeklerim şey oluyor, çok nazar alıyorlar, böcekleniyorlar, hastalıklanıyorlar. Şimdi de geçen seneden beri bir tane kirlenme hastalığı musallat oldu. Ee, onunla mücadele veriyorum. Çiçeklerinizi çok nazar, çiçekler de çok nazar oluyor. Çiçekler nazar alıyorlar, kuruyorlar. Annem, annem beni rüzgar da eser. Üfül üfül rüzgar da eser bana. Annem, annem. Üfül üfül rüzgarlarda eser. Oy canım, sen orada mı kaldın? Sen orada mı büküldün öyle? Sen orada mı kaldın? Sen panjurların arasında mı kaldın? Canım, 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 canım. Sen panjurun arasında mı kaldın? Güzelim. Çok tatlıyım, çok. Böyle dışarılardan aşağı sarkıyor. Böyle dışarılardan sarkıyor, dışarılardan sarkıyor. Can, can, can. Bunu anlatmakla anlatılmaz. Bu duygu anlatılmaz. Bu duygu anca yaşanır. Bu anlatılacak bir şey değil. Tabii ki herkes, herkes benim gibi çiçekleri sevmiyor. Benim gibi seven de çok var. Bu anlatılmaz bir şey yani. Bu, bu anca yaşanır. Bu anlatılmaz bunun sevgisi. Bu çiçek sevgisi, bu anlatılmaz. Bu anca yaşanır. Canım, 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 canım. Canım, canım. Şu tırnak çiçeğinde de şurada bir şey böyle bir dal uzattığı, buradan çiçek açacak galiba. Bilmiyorum da herhalde çiçek açacak. Bu sene bunu ben atacağım aşağı dedim. Seni koparacağım seni. Bak burada böceklendi. Bak bak böcek benim yakamı bırakmıyor. Şuraya görüyor musunuz? Nasıl böceklendi? Bir çiçekçiye gidip de ilaç almam lazım.
Geçmiyorlar. Buna da bak ki şey, ee, nedir adı? Küllenme hastalığı bulaştı bak buna da. Böyle. Mahvediyor çiçeğimi. Buradan çiçek açacak herhalde. Bunu korkuttum, aşağı atacağım dedim, koparacağım seni dedim. İşte bir tane çiçek açacak herhalde. İnşallah bakalım ne açacak. Nasıl bir şey açacaksın? Güzellik. Sana hemen ilaç almam lazım. Senin kurumana dayanamam. Sen çok başkasın. Bak küllenme, küllenme hastalığından aşkın gözyaşı ne hale geldi. Kurudu. Bak bunu ilaçlamama rağmen kurtaramadım. Kurudu. Bunu şimdi tekrar budayıp tekrar yeniden yetiştirmem lazım. Kurudu, yazık oldu. Evet. Evet arkadaşlar, bu güzellikle bugünlük veda edelim. Bunları tekrar tekrar çekmem lazım. Aşkım benim, canım.